Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bu alan eğitimi ile alakalı konu anlatımı olarak son videom. Bu konuya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Eğer bu videoları izlediyseniz veya bu notları çalıştıysanız alan eğitiminde bir ilerleme kaydetmişsinizdir demektir. Fakat bu şu demek değildir kesinlikle. Ben bunları çalıştım, tamam ben artık alan eğitimi kısmını bitirdim demek değildir. Sizin ne yapmanız lazım? 5 farklı soru bankasından alan eğitimi ile alakalı soruların hepsini çözmeniz lazım ve denemelerde alan eğitimi kısımlarında yanlış çıktıkça o yanlışları not almanız lazım ve bunları tekrar etmeniz lazım. Eğer bunları da yaparsanız alan eğitiminden full yapmak işten bile değil. Gayet kolay olacaktır yani. Ve burada ne yaptık? Müfredatı işledik. Daha sonra müfredatı işledikten sonra edebiyatla ilgili birkaç konuya değindik ve burada öğrenme alanları konusuna değinip bitireceğiz. Yani alan eğitimi ile konu anlatımı olarak yani bu kadar yeterlidir. Siz soru çözdüğünüz takdirde alan eğitimini gayet çok rahatlıkla full yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi farklı soru tipleri geliyor. Bu yüzden soru çözmek çok önemli. Şimdi başlayalım. Burada öğrenme alanları var. Dinleme, konuşma, okuma ve yazma. Ve burada bizler öğrencilerimize etkinlikler yaptırabiliriz. Ve bu etkinliklerin ne olduğu, bunların isimleri nelerdir? Buradan da çıkmış sorulardan bir tane soru geldi. 2013'ten 2019'a kadar. Yine buradan soru gelebilir. O yüzden buralar önemli. Şimdi gelelim dinleme. Katılımlı dinlemede öğrenci soru sorarak düşüncelerini açıklayarak dinleme yapıyor. Yani o dinlemeye katılıyor. Buna katılımlı dinleme diyoruz. Katılımsız dinleme sadece öğrenci dinlediği şey üzerine düşünüyor. Burada herhangi bir soru sorma yoktur. Sessizce dinliyor. Buna katılımsız dinleme diyoruz. Not alarak dinleme. Bu dinlemede amaç kolay anlaşılma ve dinlediği şeyin hatırlanmasını sağlamadır. Öğrenci ne yapacak? Dinlediği esnada not alacak. Yani mesela bir sınav sunumu varsa bir rehberlik öğretmeni bu hakkında, konu hakkında bir sunum yapıyorsa öğrencinin burada not alması faydalıdır. Buna biz not alarak dinleme diyoruz. Empati kurarak dinleme, dinlenilen şey neyse, konu neyse, olay neyse öğrenci burada empati yaparak dinliyorsa eğer biz buna empati kurarak dinleme diyoruz. Yaratıcı dinleme, dinleyen dinlediklerini yorumluyor, konuşanı yönlendiriyor veya konuşulan konu hakkında yeni düşünce ve hayal üretiyor. Yani soruda eğer bunlara vurgu varsa, konuşanı yönlendiriyorsa, yeni düşünce ve hayal üretiyorsa biz buna yaratıcı dinleme diyoruz. Eleştirel düşünme, Bir şey dinliyor öğrenci. Bu dinlediği konu hakkında olumlu veya olumsuz objektif değerlendirme yapıyor. Biz buna eleştirel dinleme diyoruz. Grup halinde dinleme, grupça etkileşim halinde yapılan dinlemedir. Seçici dinleme ise öğrenci, yani diyelim ki 3 saatlik bir video izliyor. Bunların hepsini aynı dikkatle değil de kendi ilgi ve ihtiyacına göre seçerek dinliyorsa biz buna ne diyoruz? Seçici dinleme diyoruz. Gelelim konuşmaya. İkna etme, buradaki amaç, öğrenci bir konuşma yapıyorsa buradaki amacı ne olacak? Kendi savunduğu tezini karşındakine kabul ettirmektir. Eğer bu tarzda bir konuşma yapıyorsa biz buna ikna etme diyoruz. Eğer konuşmada bir konu hakkında olumlu ve olumsuz yönlerini konuşuyor, objektif bir şekilde değerlendirmeye çalışıyorsa eleştirel konuşma diyoruz. Katılımlı konuşma, burada konuştuğu konuda dinleyiciler de ortama katılıyorsa katılımlı konuşma oluyor. Tartışma, burada eğer bir konuşma varsa bu konuşma esnasında fikirlerin savunması yapılıyorsa, bunlar savunuluyorsa biz buna tartışma diyoruz. Empati kurarak konuşma, konuşma esnasında karşıdaki kişiyle empati kuruluyor. Güdümlü konuşma, bu güdüm kelimesi önemli. Diğer türlerde de göreceğiz çünkü. Burada güdüm demek yani öğretmen bir konu veriyor ve bu konu hakkında çalışmalar yapıyor. Yani bir güdüm var. Güdümlü konuşma. Burada öğretmenin verdiği konu üstüne konuşuluyor. Öğretmen eğer bir konu seçip bunu konuşun diyorsa biz buna güdümlü konuşma diyoruz. Kelime ve kavram havuzundan seçerek konuşma. Buradaki amaç öğrencinin sözcük dağarcığının geliştirmesidir. Mesela atasözleri, deyimler, bazı yeni öğrenilen kelimeler işte atılır, onlar seçilir ve bu kelimeler, bu kavramlar konuşma esnasında kullanılır. İşte buna da biz kelime ve kavram havuzundan seçerek konuşma diyoruz. Yaratıcı konuşma, burada burası önemli. Yani soruda belki karşınıza gelir ve buna vurgu varsa bunu işaretlememiz lazım. Bir önceki arkadaşının söylediklerinden hareketle farklı bakış açıları geliştirilerek yapılan konuşma türüne yaratıcı konuşma diyoruz. Serbest konuşma, burada öğrenci istediği, serbest bırakıyoruz öğrenciyi. Öğrenci kendi istediği, kendi ilgi alakası neyse o konu hakkında konuşma yapıyorsa buna serbest konuşma diyoruz. Hafızada tutma tekniği, burada konuşmadan önce bir çalışma yapılıyor, işte bir hazırlık yapılıyor ve konuşma buna göre yapılıyorsa biz buna hafızada tutma tekniği diyoruz.
Gelelim okumaya. Sessiz okuma, buradaki amaç hızlı okuma yapmaktır. Yani öğrenci sadece gözleriyle, gözlerini hareket ettirerek okuyorsa biz buna sessiz okuma diyoruz. Sesli okumadaki amaç doğru telaffuz ile okumak ve okuma zevkini sağlamaktır. Öğrenciye biz doğru telaffuz öğretmek için ve okuma zevkini sağlaması için önce öğretmenin okuması doğru olan. Önce öğretmen okuyacak, daha sonra öğrenci okuyacak. Sesli okuma da bu şekilde yapılabilir. Göz atarak okuma, konuların ayrıntısına girmeden ana hatlarıyla okunur. Mesela biz gittik bir kitapçıya ve kitap seçiyoruz. Nasıl seçeriz? İşte göz atarak okuruz. Yani hepsini değil de parça parça göz gezdiririz ve o şekilde kitabı alırız. İşte buna da göz atarak okuma diyoruz. Özetleyerek okuma, konu ana hatlarıyla kavrandıktan sonra öğrenci kendi anladıklarını ifade eder. Burada öğrencinin ifade etme yeteneğini geliştiriyoruz. Bu tür okuma daha çok metin sırasında ve sonrasında yapılır. Metin okunmadan önce tahtaya sorular yazılır ve metin okunurken öğrenci bu soruların cevabını bulmaya çalışarak bu metni okur. Yani belki göz atarak okumayla karıştırılabilir. Özetleyerek okumada şu olaylar var. Okumadan önce tahtaya sorular yazılıyor. Metin okunurken öğrenci bu soruların cevabını bulmaya çalışarak metni okuyor. Göz atarak okuma daha çok okuma öncesinde yapılırken özetleyerek okuma metin sırasında ve sonrasında yapılıyor. Burası önemli. Not alarak okuma. Burada biz de yaparken mesela genelde makale okuyabiliriz, akademik metin okuyabiliriz. Not alarak okumamız daha doğru olanı. Burada öğrenci metni okurken okuma amacına uygun olan yerleri not alarak okur. Buradaki amaç öğrenci etkin kılmaktır. Öğrenciyi sürecin içine katmaktır. İşaretleyerek okuma. Burada anahtar kelime ve kavramlar altı çizilerek, işaretlenerek okunur. Tahmin ederek okuma. Buradaki amacımız bizim öğrencide merak uyandırmak. Okumada olabilecek olaylar öğrenci tarafından tahmin ediliyorsa, böyle bir okuma çalışması yapılıyorsa biz buna tahmin ederek okuma diyoruz. Soru sorarak okuma, okuma öncesinde ve sırasında öğrenciler soru sorar, o şekilde metin okunur. Buna soru sorarak okuma diyoruz. Söz korosu, amaç metni öğrencilerin beraber okuması ve grup çalışması yapmasıdır. Yani buradaki amaç grup çalışması. Metin hep birlikte veya karşılıklı veya grup olarak okunabilir. Sadece nakaratlı kısımlar da beraber okunabilir. Buradaki aslında bir nevi çalışmamız okuma tiyatrosu öncesi hazırlık çalışması yapmaktır. Okuma tiyatrosu amaç metin unsurlarının özelliklerini anlamaktır. Metin diyaloglara ayrılır ve buna göre okunur. Yani mesela biz bir hikayeyi aldık elimize. Bu hikayeyi önce diyaloglara ayırdık, öğrencilerimizi seçtik ve metin diyaloglara ayrılarak okunduysa biz buna ne diyoruz? Okuma tiyatrosu diyoruz. Yani aradaki fark bu.
Metinlerle ilişkilendirme. Buradaki amaç başka metinlerle ilişki kurabilmektir. Bunun için metin okunduktan sonra diğer metinlerle benzerliklerin ne olduğu, farklılıkların ne olduğu sorulur. Bu tarzda bir okuma yapılıyorsa buna metinlerle ilişkilendirerek okuma diyebiliriz. Ezberleme, buradaki amaç belleği güçlendirmek, Türkçeyi doğru kullanmaktır. Burada nasıl bir çalışma yapılır? Önce metinler ezberletilir ve buna göre okuma yapılır. Tartışarak okuma, buradaki amaç düşünceleri başkalarıyla paylaşmak ve bakış açısı kazanmaktır. Tartışarak okumadaki amacımız bu. Eleştirel okuma, amaç okunulan metinler hakkında soru sorma alışkanlığı kazandırarak öğrencilere kendi doğrularını buldurmaktır. Nasıl yapılır? Metin okunurken öğrenciler katılıp katılmadığı yerleri belirler ve bunlara cevap arar. Eğer soruda böyle bir tarzda bir okuma yapıldıysa bizim işaretlememiz gereken cevap eleştirel okuma olması lazım. Son kısma geldik, yazma kısmına. Başlayalım, not alma. Burada herkes için, yani tüm öğrencilik hayatı boyunca tüm öğrencilerin bilmesi ve etkin kullanması gereken bir nokta, not alma. Amaç ayrıntıya girmeden önemli noktaları seçebilmektir. Sistemli çalışma becerisi kazandırılır, önemli yerler not alınır. Yani mesela biz KPSS çalışıyoruz, YouTube'dan video izliyoruz, ders videoları. Buradaki yani hepsini alma diyor, sen önemli gördüğün yerleri not al. Özet çıkarma, amaç kısa ve öz şekilde anlatma becerilerini geliştirmek ve sistemli çalışma becerisi kazandırmaktır. Buradaki not almadan farkı, burada birey kendini ifade ediyor. Yani not almada birey kendi düşüncelerine katmadan neyi gördüyse onu not alıyor. Önemli yerleri. Ama özet çıkarmada burada birey kendi cümleleriyle kuruyor ve buna göre özet çıkarıyor. Yazma çalışmasını bu şekilde yapıyor. Boşluk doldurma nasıl yapılır? Öğrenilen şeylerle ilgili boşluk bırakılır ve bunları öğrenci kendisi doldurur. Kelime ve kavram havuzundan seçerek yazma. Bunun aynısı okumada da vardı. Öğrenilen kelime, kavram, atasözü veya deyimler kullanılarak bir metin oluşturulur. Buna da kelime ve kavram havuzundan seçerek yazma diyoruz. Yine amacımız bizim öğrencinin sözcük dağarcığını geliştirmesidir. Serbest yazma, öğrenciler burada kendi konularını seçiyor. İstediği konuyla alakalı yazılar yazıyorsa biz buna serbest yazma diyoruz. Kontrollü yazma, buradaki bizim amacımız Türkçenin dil bilgisi kurallarına uygun şekilde metnin yazılmasıdır. Anahtar kelimelerle, paragraf cümlelerin yer değiştirmesiyle ya da sorulara verilen cevaplar ile metinler oluşturulur. Yani bize bir soru geldi. Dedi ki öğretmen işte paragrafların, cümlelerin yer değiştirilmesi şeklinde bir yazma çalışması yapmıştır. Bu hangi yazma türüne girer diye bir soru geldiyse biz buna ne diyeceğiz? Kontrollü yazma diyeceğiz. Bakın anahtar kelimelerle, paragraf cümlelerin yer değiştirmesiyle ya da sorulara verilen cevaplar ile bunlar yapılır. Yani böyle bir çalışma varsa belki bu tarzda bir şey gelebilir. Biz buna kontrollü yazma dememiz gerekiyor. Güdümlü yazma daha önce de değindik. Öğretmen bir konu veriyor ve öğrenci bu konu hakkında yazı yazıyor. Yaratıcı yazma, burada öğretmen de öğrenci de kendi konuyu belirleyebilir. Bu önemli değil. Öğretmen de öğrenci de bir konu belirleyecek. Konu başlığı tahtaya yazılacak. Çağrışım yoluyla kelimeler yazılacak ve hayal güçleriyle öğrenciler metini oluşturacak. Ne yaptık? Yaratıcı bir yazma çalışması uygulamış olduk. Yani böyle bir örnek gelirse yine bir alan eğitimi sorusunda biz buna yaratıcı yazma dememiz gerekiyor. Metin tamamlama, bir metnin bölümleri veriliyor. Öğrenciler de olayların gelişimine yönelik fikirlerini yazarsa buna metin tamamlama diyoruz. Tahminde bulunma, öğrenci okuduğu, dinlediği ya da izlediği şeylerin öncesini veya sonrasını tahmin ederek yazılarını yazıyor. Biz buna tahminde bulunma diyoruz. Bir metni kendi kelimeleriyle yeniden oluşturma. Buradaki amacımız ne? Amaç önemli burada. Amaç öğrencinin kendi üslubunu bulmasıdır. Yani bir metin okudu, acaba ben bu metni yazsaydım, ben olsaydım nasıl yazardım düşüncesiyle bu metni yazıyorsa buradaki yazma çalışması bir metni kendi kelimeleriyle yeniden oluşturma şeklinde adlandırıyoruz. Buradaki amaç ne? Öğrencinin kendi üslubunu bulmasıdır. Bir metinden hareketle yeni metin oluşturmak. Nasıl uyguluyoruz? Öğrencilere bir metin veriliyor. Öğrenci o metni geliştirerek, bunun üstüne bir şeyler katarak yeni bir metin oluşturuyor. Duyulardan hareketle yazma, duyma, koklama, hissetme gibi duygulardan hareketle yazı yazılmasıdır. Mesela örnek verdim burada. Bir müzik dinletiliyor ve öğrenci bunun hissettirdiği duygu ve düşünceler ile yazı yazıyorsa biz buna duyulardan hareketle yazma diyoruz. Grup olarak yazma, amaç iletişim ve işbirliğidir. Bir grup oluşturulur ve grupça metin yazılır. Böyle bir soru gelirse gayet kolay olur. Herkes yapar. Eleştirel yazma, herhangi bir durum, düşünce ve olayın olumlu ve olumsuz yönlerinin tarafsız bakış açısıyla yazılmasıdır. Bu şekilde bir yazma çalışması yapıyorsak biz buna eleştirel yazma diyoruz. Benim alan eğitimiyle alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Artık bundan sonra her şey size kalmış. Çok fazla soru tipi görüp yaparsınız alan eğitimini fullemek gayet kolaydır. Sadece bu videoları izleyin. İzlemenize de gerek yok. Bu notları alın, bu notlara çalışın. 5 farklı soru bankasında soruları çözün ve alan eğitimini fullleyin diyorum. Herkese kolay gelsin, herkese başarılar.